Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Biz şimdi arabayla çıktık. İsveç'e gidiyoruz. Kopenhag, Danimarka Kopenhag'dan İsveç'in Malmö şehrine gidiyoruz. Yaklaşık 40 kilometrelik bir mesafe. Arabayla işte evden çıkmakla falan 50 dakika falan sürüyor mesafe. Gün içinde Malmö'de göstereceğiz size. Şöyle biraz yolu göstereyim. Arabayı babam kullanıyor. Annem. Burası da köprü. Şimdi şurada ayakları görüyorsunuz. Biz hala Danimarka tarafındayız köprünün. Bugün güneşli güzel bir gün. Öyle yolumuz. Annem burada. Annem kendisine video çekiyor. Anne ne çekiyorsun?
Yolu çekiyor. Köprüyü çekiyor.
Bu da benim güzeller güzeli karım.
Biz arabayla gidiyoruz Malmö. Ama siz tren ve otobüsle de gidebilirsiniz. Flixbus otobüsleri oldukça uygun oluyor. Hatta bazı saatler 8 euroya falan bilet bulabiliyorsunuz. Tek yön için konuşuyorum. Tren bazen daha pahalı oluyor. Ama dönüşte öğle saatlerinde vesaire döndüğünüzde trenle dönebilirsiniz. Otobüsle aynı fiyat oluyor hemen hemen.
Trenle yolculuk tek yön Kopenhag'dan Malmö'ye 100 kron. Biz 4 kişi olduğumuzda işte bu 400 krona tekabül edecekti tek yön. Bir de dönüşü de var bunun. Eğer trenle gitseydik git gel 800 kron ediyordu. Biz onun yerine arabayla gitmeyi tercih ettik. Çünkü arabada Malmö köprüyle geçiyoruz. Köprünün bedeli ise git gel 400 kron sadece. Dolayısıyla 4 kişi olduğumuz zaman bizim için arabayla gitmek daha mantıklı oldu. Köprüde bir çalışma var. Tabii yavaşlıyoruz. Şurası Baltık Denizi. Artık hemen yolun karşısı İsveç. Bu tarafı Danimarka'ydı. Artık İsveç'teyiz diyebiliriz yani yolun köprü tarafında.
İsveç'e geldik. Burası Malmö'nün merkezi, meydanı. Zaten küçük bir yer. Geldiğinizde tren istasyonundan hemen karşıya doğru yürüdüğünüzde bu meydana varıyorsunuz.
Ünlü İsveç Malmö Meydanı burası.
Şurası zaten.
Kral Frederick'in İsveç'i kurtaran Kral Frederick'in anıtı burası da.
Evet. Doğru bilgilerdir inşallah. <laughs> Burası İsveç'in Lilla Torg. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum tabii ki, meydanı. Böyle meydan, her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi İsveç böyle yürüyerek 2 saatte falan gezebileceğiniz, 3 saat olsun bir yer. Şu şekilde.
Şurada bildiğim kadarıyla bir apotek var, görüyorsunuz. Burası çok güzel bir eczane. Burası da turistik yerler içerisinde listelerde yer alıyor. İçinde böyle çok güzel bir mimarisi var çünkü. Böyle yine İsveç meydanında şu heykelleri görebilirsiniz. Burada fotoğraf çekiliyor. Yani biz çok önemli görmediğimiz için fotoğraf çekmedik ama. Malmö bugün çok soğuk. Zaten Danimarka'da bugün kar yağdı. Burada kar yok ama karın etkisi var. Oldukça soğuk. Zaten İskandinav ülkelerini gezmek için en uygun zaman bence Mayıs ayından sonra. Avrupa'nın bütün şehirlerinde olduğu gibi burada da yılbaşı hazırlıkları Temmuz'da devam ediyor. Hala meydanda yürümeye devam ediyoruz. Neyse ki biraz güneş açtı şansımıza. Yürürken rahat edebiliyoruz. Kaan burada. İsveç'te yanlış bilmiyorsam burası en büyük H&M'lerden bir tanesi. Şöyle 2-3 katlı. İçini daha önce biz gezmiştik. H&M zaten bir İsveç markası. Şu H harfi İsveççe'de bir kelimenin baş harfi ve kadın için anlamına geliyormuş. Bunu da yeni öğrendim.
Ender kelimesi.
H&M. Tekrar İsveç'e geldin. Ne düşünüyorsun?
Karım beni kandırdı getirdi zorla İsveçlere.
İsveç güzel, Malmö güzel.
Hava güzel ya. Güneş gördük. Daha ne olsun.
Evet.
Şimdi güneş.
Evet. Danimarka'da bu kadar uzun süre güneş görmedik geldiğimizden beri diyebilirim.
Ya bugün Danimarka'da güneşli tabii ki. Ama bizim şansımıza denk geldi Malmö'ye geldiğimiz gün güneşli olması.
Danimarka'da fark ettiğimiz bir şey ve ki yine İsveç'te de aynısı. Şöyle su kenarlarının asla kenarlarda plastik şişe, sigara izmarit, herhangi bir çöp yok. Ya temizlik sistemleri mükemmel. Kirlendiği an gelip hemen temizliyorlar. Ya da insanlar gerçekten bilinçli. Şimdi İsveç'te parka geldik. Zaten hemen şehir meydanında böyle bir park var. Kocaman bir park. Burada bir kale var. Kaleye doğru gidiyoruz. Biraz daha ileride bir yel değirmeni var hatta. Onu da göreceğiz. Biz çok beğendik. Aslında bir fark yok. Danimarka'da da böyle çok fazla yer var. Sadece şehrin merkezinde böyle bir doğa olması bize cazip geliyor. Şimdi Malmö Kalesi'ne geldik. Malmö Kalesi savunma amaçlı yapılmış, Orta Çağ'dan günümüze ulaşan yapıtlardan bir tanesi. Şimdi biraz içini gezeceğiz.
İsveç'teyiz yine. Bu gördüğünüz otobüs İsveç Beyaz Otobüs Projesi'nin bir parçası. Nedir bu? İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin Nazi kamplarından tutsakları kurtarmak için İsveç bir plan yapıyor. Ve tutsakları kurtarmak için Red Cross, Kızılhaç'la beraber, yani bizim Kızılay'ımızla beraber, buradaki Kızılhaç kurtarma operasyonu yapıyorlar.
Snart börjar skottlaget att rädda fångar från nazisternas koncentrationsläger.
Bu sırada bunlar devam ederken, bu kamplardan bu insanları kurtarırken tabii Almanya savaşı kaybetmek üzere. İngiltere de o sırada bütün havadan bölgeyi bombalıyor. İsveç ve İngilizler anlaşıyor. İngilizler diyor ki bizim sizi tanıyabilmemiz için bütün otobüsleri beyaza boyayın.
När räddningsexpeditionen når Tyskland börjar arbetet med att rädda fångarna från koncentrationslägren.
Üzerlerine Kızılhaç ve İsveç bayrağı koyun. Böylelikle uçaktan giden pilotlar beyaz otobüsleri tanıyıp bombalamasınlar.
Men det visade sig att inga bussar får lämna landet.
Bu şekilde binlerce tutsağı İsveç Kızılhaç'ı Almanya topraklarından kurtarıyor.
Istället ska de placera fångarna i det som heter Neuengamme som ligger utanför Hamburg.
Hemen burada haritada görüyorsunuz kurtarma operasyonunda kamplardan kurtarılan, hangi kamplardan insanların kurtarıldığını.
Det kallas för förordet
Neredeyse Almanya'nın tamamında bir sürü kamptan insanlar kurtarılıyor. Almanya'nın kuzeyine, oradan Danimarka'ya, Danimarka'dan da İsveç'e getiriliyor bu tutsaklar. Böylece binlerce insanın hayatı kurtulmuş oluyor.
Böyle yolda yürürken şimdi size İsveç hakkında bazı bilgiler vereceğim. İsveç, Kuzey Avrupa'nın en güzel ülkelerinden bir tanesi. Başkenti Stockholm. Tarihi ve modern yapılarıyla büyüleyen bir şehir burası. Aynı zamanda doğası da çok güzel. Doğası 100 binden fazla gölü, geniş ormanlarıyla ünlü. Bu da önemli bir bilgi bence. İsveç aynı zamanda yüksek yaşam standardı ve refah devleti modeliyle tanınır. İsveç'le ilgili birkaç önemli markadan bahsedeceğim. Hepimizin bildiği aslında IKEA, Volvo, Ericsson, H&M gibi dünya markalarına ev sahipliği yapıyor. Kışları soğuk, yazları ise serin. Kısaca bir coğrafi bilgi. İsveç'te eğitim ve sağlık hizmetleri de ücretsiz. Bu da yine önemli ve güzel bilgilerden bir tanesi bence. Ülke inovasyon ve teknolojide dünya liderlerinden bir tanesi. Kültürel mirası, Viking geçmişi ve ünlü yazarlarıyla dikkat çekiyor. Aynı zamanda İsveç, Danimarka gibi mutluluk endeksinde sürekli üst sıralarda yer alan ülkelerden bir tanesi. İsveç'teki hava durumundan bahsedeceğim. Mevsim şu an Kasım ayındayız. Hava oldukça soğuk. Yani İsveç'i gezmek için bence en iyi zamanlar Mayıs ayından sonrası. Mayıs, Haziran, Temmuz. Zaten yazları burada çok sıcak geçmediği için o zamanlarda bilet almanızı tavsiye ediyorum. Bugün evet fena değil, güneş var gibi gözüküyor ama benim için iki tane kazak var. Elimde kar eldiveni var, içlik var, kar botum var, şapkam var. Yani ona rağmen bazen üşüyorum. Siz öyle düşünün. Ama İsveç, daha doğrusu Malmö'den bahsediyorsak Malmö gezmek maksimum 2 saatinizi alacağı için 2 saatlik bir gezi içinde bu hava gayet ideal.
Malmö küçük bir meydandayız şu an. Lilla Torg sanırım. İsveççesi. Yine küçük meydan diye çevriliyor. Bu kadar bir meydanı var. Çevrede şirin kafeleri var. Klasik Avrupa kenti. Parktan sonra buraya geldik. Muhtemelen gezimizi bitireceğiz. Dediğim gibi Malmö çok küçük bir yer. 2 saat full yürüyerek birçok yeri görebiliyorsunuz zaten. Çok çok da şuraya göre mutlaka buraya gidin diyebileceğim bir yer yok. Ama Christmas ruhu var. Yılbaşı ruhu sokaklarda Avrupa'nın birçok kentinde olduğu gibi burada da hissediliyor. Bu atmosferi sevdik. Zaten İsveç'e geldiğinizde şu tren garında iniyorsunuz. Otobüs ve tren sizi burada indiriyor. Şurası. Biz arabayı şöyle yol üstünde bir yere park ettik. İleride biraz. Burada park yerlerini Easy Park uygulamasıyla park edip ödeyebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Günü Espresso House'da kapatıyoruz. Zaten 5 adımda bir Espresso House bulabilirsiniz burada. Dediğimiz gibi 2 saatlik falan bir yolculuk yaptık. Yani yürüyüş yaptık. Soğuk olduğu için yorulduk.
Mahvolduk, mahvolduk.
Neyse biz evimize geri dönüyoruz.
Biz Danimarka'ya geri gidiyoruz. Yeter bu kadar İsveç.
Yeter.
Soğuk.